Herkese merhabalar. Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarından birisi olan Pellegrini'yi takımın başına getirdik. beş sezon oyunu simüle ettik ve sonuçlarına birazdan bakacağız. Tabii beşinci sezonun sonunda hala Pellegrini takımın başında olduğuna göre zaten biraz başarı kazandığını görebiliyorsunuz. Nenad Bjelica ile alakalı da enteresan bir video oldu. Çünkü beş yıllık Fenerbahçe kariyerinde dokuz kupa kazanmıştı. Pellegrini'de şöyle bir önlem aldım. Şuradan oyun durumuna bakıyoruz. E, oyun sekiz defa kaydedilmiş. Yani oyunda tatil bölümlerindeyken, oyunu simüle ederken sadece sekiz kayıt almışız. Dikey tiki taka oyun sistemi, yani hücumcu bir teknik direktör alıp e, daha savunmacı bir e, role bürünebiliyorlar. E, veya oyun sistemini değiştirebiliyorlar. Buna çok takılmamak lazım. dört iki üç bir diziliş tercihi, oyun stili standart, önerilen ikinci taktikte dört bir dört birmiş. Takımın önemli kişilerinde Vedat kaptan, Altay Bayındır ikinci kaptan ve Carles Alena, ki ne kadar güzel kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyorsunuz. Artık Alena'ya tövbeliyiz, almıyoruz. Yeterince oynattık çünkü ama yine de çok seviyorum. Kilit oyuncu İbrahim Doğan da gelecek vadeden oyuncuymuş. Şöyle bir bakalım, teknik kapasitesi, özel yeteneği üst düzey bir oyuncuymuş. Şimdi neler yapmış bakalım, menajerler sekmesine geliyoruz. Manuel Pellegrini beş sezonda Fenerbahçe'nin teknik direktörlüğü koltuğundayken dört lig şampiyonluğu, dört de kupa şampiyonluğu var. Kupa şampiyonluklarından iki tanesi Türkiye Kupası, diğer ikisi de Türkiye Süper Kupası mı? Yok pardon. üç Türkiye Kupası, bir Türkiye Süper Kupası var. dört lig şampiyonluğu, yüzde elli yedi galibiyet oranı varmış. Fena sayılmayacak bir oran. Avrupa'da başarılar var mı? Onlara bakacağız. Onları da merak ediyorum ama ligde o yeterince başarı kazandığını söyleyebiliriz. Yerel kupalarda da aslında finallere çok çıkmış ama e, kaybettiği finaller var. Lig sıralamalarına göz atalım. beş yıllık süreçte neler yapmış? İlk sezon beşinci sırada tamamlamış. elli iki puan, on mağlubiyet ve on beraberlikle kaybetmiş. Kendi evinde Galatasaray'ı iki sıfır kaybetmiş. Yani oyunda da e, Kadıköy'deki namağlup seri sonlanmış. on beraberlik var, on dört galibiyet, çok düşük galibiyet oranı zaten topladığı puandan da görüyoruz. Galatasaray'da yetmiş iki puanla şampiyon olmuş. İkinci seneye bakalım. İkinci sene Fenerbahçe yetmiş iki puan toplamış. Galatasaray altmış dokuz. Galatasaray yine e, iyi performans sergilemiş. Çok e, uzak değil. altmış dokuz puan, yetmiş iki puan kafa kafaya gitmişler. Sadece dört maç kaybetmiş. E, derbi kaybetmemiş. Beraberliklere bakıyoruz. Beşiktaş, Trabzonspor. Evet, iki maçta da Galatasaray'ı yendiğini görüyoruz buradaki sonuçlardan. Mağlubiyetlere bakalım. Evet, içeride dışarıda bir sıfırlık skorlarla. Yalnız Fenerbahçe, Başakşehir ters gelmiş. İki maçta da kazanamamış. altı beraberliği var Galatasaray'ın. Fenerbahçe dokuz beraberlikle yetmiş iki puan toplamış. altmış bir gol atıp otuz gol yemiş. Üçüncü seneye bakıyoruz. Yine Galatasaray altmış dokuz puan toplamış. Fenerbahçe yetmiş beş puan. Bu sefer deplasmanda Galatasaray içeride ve dışarıda iki maçı da kazanmış. Fenerbahçe iki maçta da Galatasaray'ı yenememiş. Buna rağmen e, puan farkını kapatamamış Galatasaray. Diğer maçlarda iyi galibiyet oranı yakalamış. Sanırım şu ana kadar ki e, sanırım değil, şu ana kadar üçüncü sezon itibariyle en fazla maç kazandığı sezon yirmi üç galibiyet almış, altmış iki gol atıp yirmi dokuz gol yemiş. üçüncü seneye bakıyoruz, yirmi beş galibiyete yükselmiş. altı mağlubiyeti var. altı mağlubiyetin tamamı deplasmanlarda ve derbi maçı kaybetmemiş ve hiçbir derbi maçında berabere kalmamış. Şey pardon, burada bir derbi kaybetmiş Trabzonspor. Ulusal derbi diyelim, İstanbul derbisi değil ama geri kalan bütün büyük maçlarını kazanmış diyebiliriz. yetmiş sekiz puan toplamış, altmış dokuz gol atıp yirmi sekiz gol yemiş, yirmi beş puan şey pardon yirmi beş galibiyeti var. Trabzonspor'da yirmi beş galibiyet ama bir puan fark, yani bayağı çekişmeli geçmiş. Evet, son sezon Fenerbahçe, Başakşehir, Trabzon, Galatasaray şeklinde e, sıralanmış. Fenerbahçe yetmiş bir puan, yirmi iki galibiyet, yedi mağlubiyet var. Mağlubiyetlere bakalım. Derbi mağlubiyeti yok. Bir beraberliği var. Geri kalan derbileri kazanmış. Evet, e, hocanın planları tutmuş ve beş senede dört galibiyet. Burada son beş haftada da biraz böyle sallantıda gitmiş. Beraberlikler, e, mağlubiyetler üst üste. Ama buna rağmen şampiyon olmayı başarabilmiş. Tebrik ediyoruz Pellegrini'yi. Fenerbahçe'de aşı tutmuş. Transfer geçmişine göz atalım. Neler yapmışlar. İlk, ilk sezon Michel Kron e, tecrübeli bir oyuncu. Ben kariyerlerimde kesinlikle e, denemem. Çok yaşlı, fiziksel olarak çok e, düşük seviyede ama e, fena sayılmayacak profil olduğunu söyleyebilirim. Ama ben fiziksel olarak oynatmayı sevdiğim için, futbol biraz daha tempolu oynatmayı sevdiğim için pek bu oyuncuyu tercih etmiyorum ve Benfica'dan Morato gelmiş. Portekiz piyasasında iyi bilen bir hoca. Morato gelmiş, yani pas on altı, tabii geldiği dönemki profilini e, bilmediğimiz için bir şey diyemeyeceğim ama yine de rotasyonda kullanabilecek, en kötü ihtimalle de e, kadroda zor zamanlarda kullanılabilecek bir stoper olduğunu düşünüyorum. Ferdi Kadıoğlu gönderilmiş kiralık olarak Gençler Birliği'nde bir sene. Bu arada Jiangsu'ya gitmiş, Çin'e, kulüpte değil. Peki ikinci sezon neler yapılmış? Eduard Sobol Shakhtar'dan sol bek transfer edilmiş bedavaya. Evet, serbest vuruş kullanma on altı. Mahlambi'yi biliyoruz zaten, fişek gibi bir oyuncu. Alparslan Öztürk güzel, kaliteli bir oyuncu. Beşiktaş kariyerinde almayı düşünüyorum. Özellikle stoperde kullanmayı düşünüyorum. Hem yerli oyuncu hem e, çalışkanlığı, takım e, oyuncusu olması itibariyle güzel bir oyuncu. Ampadu kiralık. Christian Piccini Valencia'dan sağ bek gelmiş. Piccini de fena değil. Emircan Altıntaş, Ryan Brewster ve Ramon Abila. Şu an otuz dört yaşında ama forvete getirilmiş. Zaten teknik direktör gelen teknik direktör portföyüne göre ona göre oyuncular getirmiş. E, cuk oturmuş transferler. on milyon euroluk satış var. Kim gitmiş? Jason Frey, Ömer Beyaz bedavaya satılmış. Sanırım kötü profilde çıktı. Merak ediyorum profilini.
Evet, yüz otuz üç. İşte bazen bu profilde çıkmıyor. Yani Ömer Faruk Beyaz yüz otuz ve yüz altmış arasında, her kariyerde mükemmel olacak diye bir olay yok. İşte yüz otuz üç görüyorsunuz. Yine baskın özellikleri var. Vizyon, teknik, serbest vuruş, özel yetenek, soğukkanlılık, çeviklik çok iyi ama bunun daha ötesine geçemeyecek. Anadolu'da e, çok teknik bir oyuncu olarak kalacak. Isla gitmiş, Tolgay, Sadık, ufak ufak oyuncuları satıp elden çıkarmışlar. on milyon euroluk bir e, değere de ulaşmış sattığı oyuncular. Peki bir sonraki sene Trincao Cuenca kiralık olarak getirilmiş Barcelona'dan. James Simpson sağ bek alım Bury'den almışlar ama bu adamı merak ettim. Ee, bakalım potansiyel yeteneği neymiş? yüz yetmiş sekiz. Hoho, harika bir transfer. Bu arada bu oyun içi editör, bunu satın almanız lazım. Bazen bu tip e, kontrol videolarında ve işte test videolarında kullandığım görüyorsunuz, soruluyor. Bu oyun içi editör, satın almanız gerekiyor. Şuradan indirilenlerden e, gelip buradan satın alabilirsiniz. Oyun içinden alıyorum ben hep. Steam'den aldığınız zaman bazen problem çıkabiliyor. E, Hover almışlar. Liverpool'dan kiralık Brian Brobbey. Yani adam e, baya böyle İngiltere piyasasında cımbızla çekmiş oyunculara. Tom Doyle da çok fizikli, güçlü bir oyuncu. Fatih Sivrikaya Gençler Birliği'nden ve Everton Ribeiro bu kadar para vermiş ama açıkçası pek verdiği paraya değdiğini düşünmüyorum. Ozan Tufan Aston Villa'ya gönderilmiş. Alparslan Öztürk Vigo'ya satılmış. Miha Zajc iki buçuk milyon euro Dinamo'nun yolunu tutmuş. Alparslan Öztürk kaç paraya almışlardı? bir buçuk milyon euro. Burada satarken de dört milyon euro yine de kar etmişler. on üç milyon euro oyuncu almışlar. Adil Demirbağ güzel bir stoper, seviyorum ama böyle bir eşik var aşması gereken. Recep Niyaz Denizlispor'dan yuvaya geri dönmüşler. Ömer Faruk Beyaz'ı satmasaydınız. Ferhat Çoğalan Napoli'den üç nokta altı milyon euroya. Leonardo Sigali, bu da stoper. Yalnız ne yaptığını ne ettiğini bilen bir stoper. Biraz yaşlanmış, fiziksel olarak e, çökmüş ama hakikaten taş gibi stoper olduğunu söyleyebilirim. Carles Alena bedavaya kadroya katılmış. Fiet Arp, Yan Couto, Sarabia, Mark Guehi. Bu da güzel bir stoper, baksana. Atletik. Biraz çevikliği düşük ama ve Matthew Fernandez kiralık. Maşallah var hocanın. Satılan oyuncular Ferdi Kadıoğlu on yedi yetmiş beşe Jiangsu'ya gitmiş. Hasan Ali Kaldırım, Ertuğrul Gürler ve Okan Turp satılmış. Peki son sezon transferlerde neler var? Var mı şöyle güzel para harcadı? Hakan Çalhanoğlu gelmiş. on iki yirmi beşe kadar çıkabilecek bir e, anlaşma yapmışlar. Dursun Alpak, bu regen oyuncu. Geçelim. Pedro Aquino Leon'dan kadroya katılmış. E, Muzaffer Pekcan, Necmi, Ayrton Lucas Görüyorsunuz sol bek epey can yakıcı bir sol bek. Savunma yönünün eksikliklerini hücum gücüyle kapatan oyunculardan birisi Ayrton Lucas. Ama tabii başınıza iş alabilirsiniz. Pozisyon alma ve markaj o kadar kötü ki yanından basıp geçen adamları sadece izlediğini görebilirsiniz bazı <laughs> durumlarda. Haberiniz olsun, öyle hızlanmaya bakıp al- almayın. Kiralık olarak e, Ampadu da gene kiralanmış. Leonidas Stergiou güzel bir stoper bu. Gelecek vadeden stoperlerden birisi. İyi potansiyelde çıkma ihtimali olan oyunculardan birisi. Epey göreceğimizi düşünüyorum ilerleyen senelerde. Giovanni Reyna orta saha merkez, ofansif orta saha merkez ve baya baya böyle Real Madrid'de falan da Kubo'yu getirmiş. Hmm, Rasmus Nielsen Christensen kaliteli bir sağ bek, Paris Saint-Germain'den kiralık. Yani nokta atışı transferler birinci sınıf transferler. E, kiralıklar da aynı şekilde ve e, Nenad Bjelica'dan çok daha iyi transferleri olduğunu söyleyebilirim. Muhammed Gümüşkaya iyi paraya satılmış. Peki oynatmış mıydı Muhammed Gümüşkaya'yı? Enteresan hikaye. Evet, on beş maç e, sonradan girmiş. on beş maça sekiz maç ilk on bir. Yani altı nokta yetmiş beş milyon euro. Enteresan. Muhammed Gümüşkaya'nın profil özellikleri ne çıkmış? Aslında bu adamı nasıl bu paraya sattılar hayret. Önemli maç formu yok. E, potansiyel yüz otuz altı ama gene iyi paraya gitmiş. Recep Niyaz, Osman Yiğit, Young Boys'ta kim var? Merak ettim kulüp çalışanlarında. Kimse yokmuş. Acaba Türk falan gözlemci bir şey aldılar da böyle bir durum mu söz konusu oldu? Ee, yani şöyle genel olarak baktığımız zaman transferler birinci transfer, birinci sınıf transferler olduğunu söyleyebilirim. İlk seneden sonra da istediği takımları kurup e, hep liderlik yarışında olmuş ve şampiyonluk ipini de göğüslemiş, hiç kopmamış bu sıralamalardan. Evet, ilk sene şöyle Türkiye Kupası'na bakacağım önce. İlk sene Türkiye Kupası'nı, pardon son sene bu. İlk sene Türkiye Kupası'nı kaybetmiş Başakşehir'e. Finalde, e, pardon yarı finalde kaybetmiş. İkinci seneye bakıyoruz. Türkiye Kupası'nı almış Trabzonspor'a karşı. İlk seneyi kupasız kapattı o zaman. Buradan gördüğümüz o. İkinci sene Trabzonspor'u finalde yenmiş. Üçüncü sene çeyrek finalde veda ediyor. Dördüncü sene Trabzonspor'u yenip tekrar Trabzonspor'u yenip kupayı almış, Türkiye Kupası'nı. Ee, ve son senede Başakşehir'i yenerek şöyle süper kupa yapalım. Kupayı müzesine götürmüş. Ee, ilk sene Trabzonspor, geçen sene de Trabzonspor'la finalde oynamışlardı. Ee, daha sonra Trabzonspor oynadıkları iki finali de yenerek Süper Kupayı müzesine götürmüş. Peki Avrupa'da neler yapmış? Şampiyonlar Ligi diyelim.
İlk sene zaten katılım yoktu. İkinci senede katılım e, en iyilerde elenmiş, daha elemelerde en iyiler üçüncü ön eleme turunda Dinamo Moskova ile karşılaşıp kupaya veda etmiş. Bir sonraki sene Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş. Doğrudan gruplardan e, altı puan toplayarak, değil mi? altı puan, üç, dört, beş, altı puan toplayarak Euro Cup'a katılmış ama Euro Cup'ta da Leicester'a elenmiş. Bir sonraki sene yine Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan dört puanla çıkmış. Nasıl çıkmış? Buraya baksana. Ajax, Napoli, Atletico Madrid'de. Evet, Ajax sonuncu oldu. Çıktı. Krasnodar'ı geçmiş. Sonra Lazio'ya elenmiş ve son sene Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkamamış. Zenit'ten iki puan almış. Tottenham, Lazio'nun olduğu gruplar, grupta da diğer rakiplerinde de boyun eğerek kupaya veda etmiş. Süper Lig'de neler olmuş? Enteresan skorlar var mı? Yalnız ilk sene ne kadar güzel değil mi? Böyle kırmızı, sarı, böyle sürekli mağlubiyetler. İkinci sene evet biraz daha artık seri galibiyetler yapmış. Üçüncü seneydi. Burada bir Trabzonspor'un üç üçlük maçı var. Bayağı e, eğlenceli bir maç gibi duruyor. Bol gollü. Başka da öyle dikkat çeken bir skor göremedim. Gözümden kaçmış olabilir. Burada var mı? Burada da öyle. Yalnız böyle dört sıfırlık falan bir maç göremedim ben ya. Ya şurada var. Alanyaspor bir maç. dört farklı galibiyet. Burada Hatay maçıyla başlamış. Yeni Malatya galibiyeti. Gaziantep. Evet, burada biraz üç tane dört atmış mesela. Başka gözümüzden kaçanlar var mı bilmiyorum. Ve son sene e, dört bir Beşiktaş maçı var. dört hattı ile başka maçlar var mı? Hatay Spor maçı var ve son hafta Yeni Malatya maçı var. Evet, enteresan bir performans sergilemiş hoca. Hocanın taktiksel dizilişine bakalım. dört iki üç bir zaten dört iki üç bir oyun tercihi olduğunu da görmüştük. Son sene gol atan oyuncuları merak ediyorum. En fazla kim gol atmış? Baya baya gol atan, on gol üstüne çıkan beş oyuncu var. Ferhat Çoğalan sekiz gol beş asist. Mahlambi on iki gol dokuz asist. Asistlere bakıyoruz. Necmi Alkan, bu Regen baya hareketli bir Regen. Ofansif orta saha merkez. Duran top kullanma becerisi yok. O yüzden teknik kısmı çok zayıf gözüküyor. Dribbling falan da pek iyi değil ama biraz gelişim gösterebileceğini düşünüyorum. Peki Necmi'cim ne durumdasın? yüz altmış dört. Yani o adamın oluru bu. Fiziksel ve zihinsel olarak e, iyi. Bazı eksiklikleri var zihinsel olarak da, işte cesaret, çalışkanlık gibi ama konsantrasyon da düşükmüş. Teknik olarak da daha fazla e, geliştirmez kendini. Gayet iyi durumda e, sayılabilir bazı şeylere göz yumarsak. Carles Alena on gol on bir asist gayet başarılı. Şöyle taktiğe de baktık. E, yani ben de bu kadar e, iyi bir performans sergileyeceğini tahmin etmiyordum. Bu arada şeye bakalım.
E, gerçi burada maddi durumuna bakamıyoruz takımların. Evet. Teknik direktörlük koltuğuna gelmediğimiz için ama mali durum güvende diyor. Yani borç olsa bile çok büyük sıkıntılar e, yaratmayacağını düşünüyorum. Menajerler ekranına geri dönelim. E, şimdi Bjelica için de e, Pellegrini için de benim aslında birkaç e, söylemek istediğim bir şey var. E, Bjelica elli iki yaşında, e, Pellegrini altmış altı yaşında. Şimdi Pellegrini e, evet o da çok tecrübeli bir teknik direktör. Büyük takımlar çalıştırmış bir teknik direktör. Ama büyük takım çalıştırmak Türkiye'de gelip başarılı e, olma anlamına gelmiyor. Daha önce Real Madrid'de, Barcelona'da teknik direktörler, teknik direktörlük yapmış hocalar, İspanya'ya İspanya'ya kupalar kazandırmış, milli takıma kupalar kazandırmış hocalar e, ülkemize geldi ve başarılı olamadılar. E, bunu göz önünde bulundurmak lazım. Nenad Bjelica'ya ben biraz daha sıcak bakıyorum. Dinamo'daki başarılarını e, pek şey yapmak istemiyorum açıkçası. E, çünkü Hırvat Ligi'nde fark çok fazla. Yani bizdeki gibi değil. Hani Dinamo'nun o takımındaki oyuncu değerleriyle diğer kulüplerin oyuncuların değerleri çok farklı. Zaten e, kaliteli oyuncular olduğunu da biliyoruz Dinamo'da. Bu yüzden Hırvat Ligi'ndeki başarısı, şampiyonluğu pek e, benim için e, kriter değil. Ama oynatmaya çalıştığı futbol, oynatmak istediği futbol e, biraz daha heyecan verici olduğunu söyleyebilirim. E, tabii bunun için biraz sabır ve teknik direktöre güven ve bununla birlikte belli bir bütçe ayırmak veya durumu açık açık izah etmek lazım. E, yapılacak transferler, yapılacak transferlerden çok daha önemlisi de eldeki oyuncuların gönderilme durumları var. E, halen kadroda işe yaramayan e, ve işe yaramayacağı da belli olan oyuncular var. Bunların satılıp, yaşı da ilerlemiş oyuncular var. Artık bunların satıl, satılıp yerine genç oyuncuların monte edilmesi lazım bence. E, Nenad Bjelica bunu yapabilir ama tam e, yetki verilmeli diye düşünüyorum. Transfer işlerin tamamen teknik direktöre bırakılması lazım. Hoca hangi oyuncuyla oynamak istiyorsa o oyuncuyu almak lazım. Bütçeyi önceden konuşup ne kadar para harcayabileceğini masaya yatırıp buna göre teknik direktörü getirmek lazım. Ee, benim yine sıcak baktığım ve aklımda olan bir hoca Erol Bulut. Aslında e, Fenerbahçe'de çok başarılı olacağını e, yani bir şey söyleyemem. Öyle bir beklentim de yok. Ama en azından eğer mevcut kadroyla devam etmek mecburiyetindeyse takım, bence mevcut kadroyla e, oynatabilecek şu an e, tek bir hoca var. Erol Bulut olduğunu düşünüyorum ben. Ligi biliyor. Oyuncuların pek çoğunu tanıyor. O yüzden e, o kıvırcık saçlı sol kanatta e, böyle yorulmadan oynayan adamı yedek kulübesinde de görmek isteriz.
Ama şartlar ne olacak bunu konuşulması lazım. Artık Fenerbahçe'nin de teknik direktör öğütme makinesi olmadığının e, farkına varılması lazım. Çünkü siz bu şekilde davrandıkça, yani teknik direktör geldi. Geçen seneden beri bakıyorsunuz. Şimdi bu sene gel- gelecek üçüncü teknik adam. Bir de araya Koeman'ı eklersek dört tane farklı hoca çalıştırdı. Sürekli olarak başa sarılan bir kaset var ve kaset hiç ilerlemiyor. Sürekli olarak başa sarıyor. Bu yüzden biraz daha ileriye gidebilmemiz, biraz daha güzel futbol görebilmemiz adına bir an önce teknik direktöre karar verilmeli. E, hocalara hayal satılmamalı. Transfer yapılamayacaksa Erol Bulut'la konuşulmalı. Ben Erol Bulut'un kesinlikle Fenerbahçe'yi kabul edeceğini, Fenerbahçe'ye geleceğini e, eminim, yani adım gibi eminim, gelir, kesinlikle geri çevirmez. Hiç maceraya girmeden Erol Bulut'la el sıkışıp e, artık taraftara da neyin ne olduğunu e, açık yüreklilikle anlatmak lazım. Çünkü lafla sözle e, olmuyor bu işler. Bazı şeyleri de, bazı gerçeklerle de yüzleşmek lazım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.